İçten yanmalı motora sahipseniz, dizel ya da benzin ya da L P G'li bir aracınız varsa maalesef sizin için çok üzgünüm. bir Ekim iki bin yirmi üç itibariyle karbon vergisi Türkiye'de uygulanmaya başlanacak arkadaşlar. Geçen sene bir yıllığına ertelenmişti ama artık yolun sonuna geldik. iki bin yirmi üç iki bin yirmi yedi yılları arasında dört yıllık periyotta bir geçiş süreci öngörülüyor. Bu süre zarfında arabaların tamamının hibrit, elektrikli, hidrojen ya da benzeri yakıtlarla çalışan ve karbon ayak izini sıfıra çekmeye çalışan arabalar teşvik edilecek. Bunun için de zaten altyapı hazırlanmış durumda. Peki ben arabamın motor sesini duymak istiyorum, egzozu patlatana kadar gaza basmak istiyorum diyenlere ne olacak? Tabii ki onlar karbon vergisi ödeyecek arkadaşlar. Havayı kirlettikleri için, çevreyi kirlettikleri için bir ton karbon emisyonu karşılığında yüz euro vergi ödeyecekler. Bu da yıllık bir arabanın dört nokta altı ton karbon ürettiğini varsayarsak yıllık dört yüz altmış euro yapıyor. Bunu da T L cinsinden hesaplarsak dokuz bin altı yüz altmış T L vergi demek arkadaşlar. Bu bugün itibariyle. iki bin otuz yılında ise bu verginin yüz elli euroya çıkması hesaplanıyor. Türkiye'de Kyoto Protokolü, Paris İklim Anlaşması ve Birleşmiş Milletler'in belirlediği karbon emisyonunun sıfıra çekilmesi politikası kapsamında bu sözleşmelere imza attı. Böylece biz de kişi başına düşen karbon ayak izimizi en aşağı çekmek için bir takım yasal düzenlemeler yaptık ve bu düzenlemeler iki bin yirmi yılından beri adım adım uygulanmaya başlandı ve bu yıl itibariyle karbon emisyon vergisinin hayata geçirilmesi için ilk adım atılacak. bir Ekim iki bin yirmi üç, bu tarihi unutmayın. Bu tarihten itibaren iki bin yirmi yedi yılına kadar bir geçiş süreciyle karbon vergisi yavaş yavaş hayatımıza girecek. iki bin yirmi yediden itibaren ise karbonla ilgili bütün vergiler A'dan Z'ye hayatımıza girmiş olacak. Türkiye hali hazırda Avrupa Birliği'nin de dahil olduğu Yeşil Mutabakat'a imza atmış durumda. Avrupa Birliği ülkeleri arasında karbon vergisini uygulayan ülkeler var arkadaşlar. Bunlar genellikle Baltık ülkeleri, İsveç, Norveç, Finlandiya, Birleşik Krallık, Danimarka, Letonya, Estonya, İrlanda, bunları sayabiliriz. Bu ülkelerin tamamında karbon vergisi alınıyor arkadaşlar. Dünya Bankası'nın belirlemiş olduğu karbon piyasalarına hazırlık ortaklığı programına Türkiye uygulayıcı ülke olarak dahil olmuş durumda arkadaşlar. Türkiye ile birlikte burada bulunan ülkeler Çin, Tayland, Vietnam, Endonezya, Brezilya, Arjantin, Tunus, Ürdün gibi ülkeler bulunuyor arkadaşlar. Peki karbon vergisi ile ilgili Türkiye Cumhuriyeti'nin attığı adımlar neler? Size devlet kaynaklarından aldığım bilgileri şu an aktarıyorum. Ülkemizde karbon vergisi alanında doğrudan karbon özel bir vergi uygulanmamakta ama dolaylı yoldan pek çok vergi alınmakta.
Buna çevre vergisi dahil arkadaşlar. Yine çevre vergisi oranında Hollanda ve Danimarka'dan sonra Avrupa'da üçüncü ülkeyiz. bir Ekim iki bin yirmi üç tarihine kadar ülkelere ya da kullanıcılara karbonu azalt ya da vergisini öde diyecekler arkadaşlar. Türkiye'de bu ülkelerin başında geliyor. Grafiğe bakarsanız koyu yeşil olanlar vergiyi ülke bazında uygulayanlar, açık yeşil olanlar şehir bazında uygulayanlar, sarı renkte olanlar ise uygulamayı düşünülen ülkeleri gösteriyor. Türkiye'de sarı renkte olduğu için hala uygulamayı düşünen ülkeler listesinde görünüyor. Fakat iki bin yirmi üçün Ekim ayında bu değişecek arkadaşlar. Türkiye açık yeşil listesine dahil olacak. Türkiye'nin de dahil olduğu sınırda karbon düzenlemesi ya da Yeşil Mutabakat Eylem Planı iki bin yirmi bir yılında faaliyete geçti arkadaşlar. Uygulanması gereken yol haritası kalem kalem yıl yıl belirlendi. iki bin yirmi üç Türkiye için milat olacak. Karbon salımına izin veren ürünlerin tamamı piyasadan çekilmek zorunda kalacak. Özellikle otomotiv sektörü, içten yanmalı motorlar, benzin ve dizel araçlar bundan fazlasıyla etkilenecek. Bu süreçte devlet diyecek ki size elektrikli otomobile geçin, hibrit otomobile geçin, hidrojenle çalışan ya da e-power, hem hibrit hem de benzini bir arada kullanan hibritin bir başka versiyonu olan araçlara geçmenize olanak tanınacak. Şu an biliyorum fiyatlar çok yüksek ama ilerleyen zamanlarda bu fiyatların daha alınabilir seviyelere geleceğini umuyorum. Özellikle B Y D markası Türkiye'ye bu yıl içinde Toyota markası çatısı altında pek çok ucuz elektrikli otomobil getirecek. Her ne kadar Çin'den gelen elektrikli otomobillere yüzde kırk ekstra vergi uygulansa da yine de alınabilecek seviyelerde olacağını düşünüyorum. Özellikle beş yüz bin T L ve altında pek çok elektrikli araba göreceğiz. Son olarak ise dünyayı hangi ülke ne kadar kirletiyor diye yakından bakalım isterseniz. Dünyayı en çok kirleten ülke maalesef Çin ve Amerika Birleşik Devletleri arkadaşlar. Grafiğe siz de dikkatli bakarsanız bunu net bir şekilde göreceksiniz. Diğer ülkelerin oranı sadece yüzde on altı, Çin ve A B D'nin oranı neredeyse yüzde elliye yakın arkadaşlar. Avrupa Birliği yüzde yedi nokta yirmi dokuz, Hindistan altı nokta yetmiş bir. Türkiye'nin oranı ise yüzde bir nokta on üç. Ama buna rağmen karbon vergisi ödemekten kurtulamayacağız. Doğal olarak araba kullanan herkes saldığı karbon bazında vergisini ödeyecek. Yani hepimizin artık bir karbon ayak izi var arkadaşlar. Kişi başına düşen yıllık karbon emisyon miktarına bakacak olursak burada ilginç bir tablo ile karşılaşıyoruz. Petrol üreten ülkeler başı çekiyor arkadaşlar. Kimler var kimler? Bakalım. Katar birinci sırada.
Bunu Birleşik Arap Emirlikleri, Avustralya, Suudi Arabistan, Kazakistan, A B D ve Kanada izliyor arkadaşlar. Türkiye ise son sırada. Son sırada olmaya alışığız biliyorum ama bu tür karbon ayak izi gibi tehlikeli konularda son sırada olmak beni sevindiriyor açıkçası. Bu demek oluyor ki bizden daha fazla ders çalışması gereken ülkeler var. Ama biz yine de çevreyi kirletmemek için elimizden geleni yapalım. Elektrikli otomobillere geçelim, hibrit otomobillere geçelim. Hatta hidrojenle çalışan arabalara geçersek harika olur diye düşünüyorum. Sadece arabayla değil, evde plastik atıklarımızı, ambalaj atıklarımızı, cam atıklarımızı biriktirebiliriz. Bunları ayrıştırabiliriz. Karbon salımına neden olan tekstil ürünlerinden uzak durabiliriz. Biliyorum bunlar biraz alışkanlıkları değiştirmeyi de gerektiriyor ama alışkanlıkları değiştirmezsek çocuklarımıza güzel bir dünya bırakamayacağız. Gördüğünüz gibi ben size farklı bir pencere açtım. Biliyorum YouTube'da birçok otomobil kanalı var ve hepsini severek takip ediyorum ve hepsini izliyorum. Ben de onlardan bir şeyler almaya çalışıyorum. Eminim onlar da benim kanalımdan bir şeyler almaya çalışıyorlardır. Buradan insanlara katkı sağlayan bütün kanallara da teşekkür ediyorum arkadaşlar. Benden şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize, sevdiklerinize ve değer verdiğiniz ne varsa hepsine çok iyi bakın. Karbondan uzak kalın.